arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktım. Güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar mısın? Ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android Android sonra size bir full HD 1500p şey var bir buçuk GB RAM var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Küş. Ama ne kıyım ya. <gülüyor> <gülüyor> Gülme tuttu beni bir güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvencili ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke ay plansaydım ona daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itibar Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına koyayım. Fransa yok zaten Fransa'nın amına koyayım. Daha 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 amına koyayım bitti. Bitti. İçine bakıyoruz. İçinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Bol da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anam Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amına sikeyim ya. Sikeyim. Yani. saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Uh, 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 <tessizlik> <tessizlik> Amına sikem. Dişi çıkmadı. Yarrağına sokmadı. Bu nasıl iş? Kıyana bakalım bir de. Oh, Çürük bir düşüyor ama neyse boş verin. Ölçüyorlar. Aksaklarına bakalım. An Ananı nasıl yiyeceğim çıktı. Biliyordum böyle olurdu canım. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti, bokuma onun yerine. Gitti sevdim. Alpon. Abet ah. mini alsaydım da. Abet mini alsaydım ondan daha iyi. Ben bakın. Bu tane adaptör o cat adaptör de yok ama nasıl ki? Burda. Bu hadi. 500 TL bu. Anasını bacısını sıkacağım ya. Bu sıkan. E bu nedir ya? Begabı. Millet yok andırıyorsunuz. Bu ne eşkence? Tartı yaptı tartı. Görüm oruç bu çocuğu. Pezlemek. Anasını ya ya. Şükür kızım olsun çocuklar. Bacınızı sıçam hepinizi. Aman akım. Şükür gücüm.